Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lezzetli, acılı bir gulaş pişirelim diyorum. Bunun için de malzemelerim. Ben sekiz yüz gram dana eti kullandım. Ee, süt danası olmadığı için düdüklüde pişireceğim. Ee, taze sarımsak almıştım. Onun e, sap bölgesini de değerlendirdim. Yarısını kullandım. İki diş taze soğan kullandım. Yaklaşık dört yüz elli gram soğanım var ama soğanı daha bol da kullanabilirsiniz. Ee, iki tane acı biberim var, çili. Çünkü gulaş acısız olmazsa olmaz. Yarım paprika koydum ama arzuya göre siz e, bir bütün kırmızı paprika koyabilirsiniz. Gulaş bol soğanlı gerçekten çok güzel yakışıyor. Dediğim gibi lezzetli oluyor yani. Siz yarım kilo da yapabilirsiniz. üç yüz elli gram patates kullandım. Ee, patates her zaman kullanılmayabiliyor ama Macaristan'da son yediğim gulaşta biraz patates vardı. Patates hem biraz kıvamını koyulaştırıyor. Bu yüzden de un kullanmadım. Eğer patates kullanmazsanız mutlaka etinizi daha önce birkaç yemek kaşığı unla kavurmayı unutmayın. Yoksa gulaşınız çok sulu olur. Burada soğanlarımı kavurdum sarımsaklarımla beraber. Ben zeytinyağı kullandım. Şöyle yaklaşık bir on dakika kavurdum biberlerle. Daha sonra da patateslerini ekledim. Gulaş, Macarların geleneksel bir yemeği. dokuzuncu yüzyıldan bu yana yapılan bir yemekmiş. Ve e, sığır güden çoban anlamındamış yani manası gulaşın. Ben çok seviyorum, severek de yiyoruz. Bugün bu yüzden bu yemeği sizlerle beraber pişirmek istedim. Burada soğanlarımı kavurdum biberlerimle, taze sarımsağımla. Siz normal sarımsak da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi soğanını biraz daha bol yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz yani. Soğanlarımı kavurduktan sonra yaklaşık bir on dakika kavurdum. Ayrı bir tabağa aldım. Aynı tencerede Ee, dana etimi koydum. Dediğim gibi benim dana etim süt danası değildi. Gene çabuk pişti ama gene de güvenemedim. Ee, düdüklüye de pişirmeye karar verdim. Etimi açık, kapağı açık bir vaziyette yaklaşık yarım saat suyunu çekene kadar harlı ateşte pişirdim. Suyunu çekti gördüğünüz gibi. Etimi kavurduktan sonra üç yemek kaşığı biber salçası kullandım. Salçam acı değildi ama siz arzuya göre acı biber salçası da kullanabilirsiniz. Hatta üç kaşık yerine dört kaşık da kullanabilirsiniz. Ben bir kaşık daha kullanabilirdim. Çünkü gulaşın özelliği bol biber salçalı, bol biber tozuyla. Burada da üç yemek, üç kahve kaşığı dolusu toz biber kullandım. Biraz su ilave ettim. Ardından da soğan karışımımı, yani kavrulmuş soğan, patates, biber karışımımı ekledim. Tekrar bir karıştırdım. Suyunu da dikkat edin, ölçülü kullanın. Dediğim gibi ben düdüklüde pişirdim. Düdüklü tencerede fazla su gerekmiyor. Yaklaşık sekiz yüz mililitre kadar su kullandım. Çünkü soğan da suyunu salıyor, et de suyunu salıyor. Bu yüzden biraz kekik ekledim. Siz dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Biraz tuz, karabiber. Ben bir de böyle benim olmazsa olmazım. Buradan da Belginciğime çok selam söylüyorum. Arkadaşım var. Yemeklerin hemen hemen her yemeğine diyor. Bu e, kurutulmuş baharatından koyuyorsun diyor. Ona söz vermiştim. Bir daha bir yemeğimde koymayacağım. Oradan sana selam söyleyeceğim demiştim ama Belgincim kusura bakma, sözümü tutamadım. Ama gene buradan sana selam olsun. Ee, yemeğim yaklaşık, tabii o sizin düdüklü tencerenize de bağlı. Yaklaşık bir yirmi dakika pişirdim. Daha sonra sıcak ocağın üzerinde beklettim. Kapağını açtım. Gördüğünüz gibi hala kaynıyordu. Çok güzel pişmişti. Kıvamı da çok güzel. Eğer gulaşınız e, sulu olursa suyundan alıp birazcık bir yemek kaşığı unla da koyulaştırabilirsiniz. Ama ben böyle sevdim. Gulaş biraz sulu da güzel oluyor. Normalde gulaşı daha iri, e, etlerini daha iri kesiyorlar, daha iri doğruyorlar. Onu özellikle Avrupa'dakiler yapıyor ama ben biraz Türk usulü yaptım. E, çok büyük doğramadım etlerimi.
Çok da nefis oldu. Gerçekten güzel de pişmiş. Yemeğimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda, başka lezzetlerde yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.